Arkadaşlar merhaba. Ee, bu derste alt ağlara bölme konusuna yine devam edeceğiz. Daha önceki dersimizde e, alt ağlara bölme konusunun teorisini işlemiştik. Şimdi de o, e, o videoda vermiş olduğumuz örneğin aynısını kullanarak Packet Tracer programında uygulama yapacağız. Aslında router konfigürasyonu açısından düşünürsek daha önce yapmış olduğumuz router işlemlerinden pek bir farkı olmayacak. Ee, bu videodaki tek fark, tek bir ağ adresini alt ağlara bölerek farklı bir ağ olarak nasıl kullanacağımızı göreceğiz. Ee, daha önceki dersimizde C sınıfı bir I P örneği vermiştik. yüz doksan beş yüz altmış yedi on sıfır olan. Ee, şimdi bu örneği, e, cihazlarımızı kullanarak dört alt ağa böleceğiz. Hadi o zaman uygulamamıza başlayalım. Arkadaşlar, e, P T Empty Router'dan bir tane aldım. dört tane de bilgisayar bağlıyorum buna. Kablolamaya geçmeden önce router'ıma, e, modül eklemem lazım. Router'ıma tıkladıktan sonra önce router'ın enerjisini kesiyorum. Sonra ikinci modülden dört tane sürükle bırak yapıyorum. Tekrar router'ımı açarak enerjisini verdim ve buradan çıktım. Şimdi kablolamaları yapalım. Bir önceki derste vermiş olduğumuz örnek yüz doksan beş yüz altmış yedi on sıfırdı. Şimdi onu yazalım. Ağımız belli olsun. yüz altmış yedi on sıfır slash yirmi altı. yirmi altının sebebini zaten açıklamıştım. E, dört alt ağ böldüğüm için iki, iki tane biti A biti olarak kullandım. O yüzden slash yirmi dört değil de yirmi altı yazdım. Ee, daha önceki videoda yine bilgisayarların I P adresini, gateway'lerini, broadcast adreslerini yazmıştım. Oradan bakabilirsiniz. Ben şimdi sadece üzerlerine yazacağım. Network adresi yüz doksan beş yüz altmış yedi on sıfır, gateway yüz doksan beş yüz altmış yedi on nokta bir, Bütün bilgisayarlar için hepsine yazalım arkadaşlar. İkinci ağa böldüğümde yüz doksan beş yüz altmış yedi on altmış dörttü network adresim. Gateway'im de yüz doksan beş yüz altmış yedi on altmış beş. Bir ağdaki ilk I P'mi gateway olarak, default gateway olarak tanımlıyorum. Üçüncü ağımdaki network adresim yüz doksan beş yüz altmış yedi on yüz yirmi sekizdi. Gateway'im de yüz doksan beş yüz altmış yedi on yüz yirmi dokuz. Sonuncu network'ümde ise yüz doksan beş yüz altmış yedi on yüz doksan iki. Gateway adresimde yüz doksan beş yüz altmış yedi on yüz doksan üç olarak yazdım. Bir de bu ağımın, e, subnet maskesini yazayım. iki yüz elli beş iki yüz elli beş iki yüz elli beş yüz doksan iki. Bunu nasıl bulduğumuzu daha önceki derste açıklamıştım. E, bunları yazdıktan sonra arkadaşlar şimdi bu değerleri bilgisayarlarımıza atayalım. Desktop, I P konfigürasyon, I P adresi yüz doksan beş yüz altmış yedi on nokta iki olsun. Subnet maskımı bana otomatik olarak, e, iki yüz elli beş iki yüz elli beş sıfır verdi ama bu C sınıfı olduğu için verdi. Ben bunu alt ağlara böldüğüm için bunun, e, yeni subnet maskesi iki yüz elli beş iki yüz elli beş iki yüz elli beş ve yüz doksan ikidir. Default gateway'imizi de girelim. Tamam. Şimdi diğer bilgisayarımıza geçelim. yüz altmış yedi altmış altı. Subnet maskımı da yine düzeltiyorum aynı şekilde. Sonuna yüz doksan iki yapıyorum.
Üçüncü bilgisayarım için de yapacağım. Aynı işlemi üçüncü bilgisayarım için de yapacağım şimdi. yüz doksan beş, yüz altmış yedi, on nokta yüz otuz diye bir I P adresi verdim. Subnet mask'ımı da düzeltiyorum yine. Default gateway'imi de gireyim. yüz doksan beş, yüz altmış yedi, on nokta yüz yirmi dokuz. Bilgisayarlarımın I P adreslerini, subnet maskelerini ve default gateway'lerini tanımlamış oldum. Şimdi buradan çıkıyorum. Ee, router konfigürasyonunu yapacağız arkadaşlar. Router'a tıkladım. C L kısmına geldim. Enable moda geçiyorum. Konfigürasyonunu yapabilmek için konfigürasyon moduna geldim. Conf T yazdım. Arkadaşlar, daha önceki router konfigürasyonlarını yaparken bahsetmiştim. Şimdi, e, hangi portun konfigürasyonunu yapacaksak onun ismini yazacağız. Interface. Daha öncesinde bilgisayarlarımızı renklendirelim ki karışıklık olmasın. Şunu bir kapatalım. Tamam, şimdi konfigürasyonumuza geçebiliriz. Arkadaşlar, önce mavi bilgisayar için konfigürasyonumu yapacağım.
Mavi bilgisayara gide-, bağlı olan portun adı Ethernet sıfır sıfır. Şimdi ya-, yazmaya başlıyorum. Interface Ethernet sıfır slash sıfır. Bu porta ait I P adresini tanımlayacağım. I P adres. Arkadaşlar, I P adres yazdıktan sonra default gateway'ini ve ağ maskesini yazacağım. Default gateway'in birinci bilgisayar için neydi? yüz doksan beş, yüz altmış yedi, on nokta bir. Maskem de hepsinde aynı. iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, yüz doksan iki. Tamam, bunu yaptıktan sonra no, no shutdown deyip no shutdown deyip portu aktif ediyorum. Gördüğünüz gibi mavi bilgisayara giden kablo, e, yeşil renge döndü. Şimdi exit deyip buradaki işimi bitiriyorum. Sarı bilgisayar için şimdi yapacağım. Ee, arkadaşlar daha önce yazdığınız kodları yön tuşlarıyla hareket ettirerek bulabilirsiniz. Ethernet bir sıfır, Ethernet bir slash sıfır portu için işlemlerimi yapacağım. Ee, I P adres default gateway'ini yazacağım. yüz doksan beş, yüz altmış yedi, on nokta altmış beş ve maskeyi yazacağım. Gördüğünüz gibi sarı bilgisayara giden kablo da yeşil renge döndü. Şimdi exit deyip buradan çıkıyorum. Diğer tarafa geçelim. Pembe bilgisayar için yapacağım. Interface. Bakalım bu hangi porta bağlıymış. Ethernet iki slash sıfır. iki slash sıfır. I P adresini gireceğim. yüz doksan beş, yüz altmış yedi, on nokta yüz yirmi dokuz. Ağ maskesini yazacağım.
Şimdi aktif etmek için no shutdown komutunu yazıyorum. Exit deyip bu porttan da çıktım. Şimdi yeşil olan bilgisayar için yapacağım. Bu hangi porta bağlıymış? Bu da üç sıfıra bağlıymış. Şimdi onu yazalım. üç slash sıfır I P adresini girelim. yüz doksan beş yüz altmış yedi on yüz doksan üç. Burada I P adresi dediğim, e, önce default gateway'ini yazıyorum. Tekrar söylüyorum. Önce default gateway'ini yazıyorum. Daha sonra da maskesini yazıyorum. O bilgisayara vermiş olduğum I P adresini yazmıyorum yani. Sonra no, aktif etmek için no shutdown komutunu tekrar yazdım ve exit deyip exit deyip buradan da çıkıyorum. Router'la işim bitti arkadaşlar. Şimdi router'ımı kapatıyorum. Komut satırını gördüğünüz gibi bütün portlarım aktif halde. Ee, ben şimdi ne yapmış oldum? Tek bir I P adresini, tek bir network adresini dört farklı networkmuş gibi, e, farklı networklere böldüm. Şimdi bakalım bilgisayarlar haberleşebiliyor mu? Mavi bilgisayardan yeşil bilgisayara ping atalım. Ping diyorum. Ee, yeşil bilgisayarın, yani hedefteki bilgisayarın I P adresini yazacağım. yüz doksan beş yüz altmış yedi on yüz doksan dört demiştik I P adresi için. Gördüğünüz gibi arkadaşlar işlem başarılı. Şimdi, e, farklı bilgisayardan atalım. Bu sefer de yeşil bilgisayardan pembe bilgisayara ping atalım. Evet, gördüğünüz gibi bu iki bilgisayar da kendi arasında haberleşebilmekte. Şimdi arkadaşlar bir önceki, e, derste yapmış olduğumuz I P örneğinin, e, network adreslerinin, gateway adreslerini uygulama üzerinden yazarak doğru bir şekilde yaptığımızı görmüş olduk. Bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. İyi çalışmalar diliyorum.